Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Roblox oynuyoruz. Tabii ki gerçek Roblox değil. Bu arada arkadaşlar şu an denizdeyim, o yüzden arkası biraz sesli olabilir. O üç yüz altmış döndü. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bir, biliyorsunuz ki Roblox son zamanlarda kapandığı için
Maalesef.
Google'a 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 Yandex Roblox yazıp Google'a Yandex Roblox yazıp ilk baştaki siteye tıklayın ve Roblox'u adresini ücretsiz oynayabiliyorsunuz.
İstediğiniz kadar deneme sürümsüz Roblox.
Burada niye burası niye geçilmiyor? Ben mi noob'um? Arkadaşlar bu arada sabah Minecraft videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Of uy.
Çocuklar kalkın.
Ya da oha, buraya geçeceğim bu. Reklam
Reklamla geçebiliyoruz.
yanımızda Ekin. Ekin yok orada. Arkadaşım. Ne oluyor? Ee, oy. Oy. Oy.
Lavlı yer mi? He yok şeyli yer. Ana top geliyor, top geliyor, sakın.
Ah, top, top gelme. Top.
Roblox mu?
Google'a gir.
Konser koyalım değil mi? Evet. Google'a gir.
Ne arıyorsun? Ne diye arıyorsun?
Yandex Roblox.
Abi hiçbir şey gözükmüyor. Reklam molası abi. Koş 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 koş. Yok.
Hmm.
Aa, aa gerçek polis de geliyor. Çocuğa Roblox yaptım ya. Ya bu ne?
Hmm.
Oo.
Sen arkandaki çok merak. Arkadaşlar sizi unuttum. Birisini nasıl açacağız?
Abi üstüne basalım.
Hmm.
Arkadaşlar sahilden gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada yazlıktan gidiyoruz. Of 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 of. Ya çok zor. Hoş. O aralık var mı? Ay aralık var orada. Kapansın. Hoş. Yallah yallah yallah. Ah keşke zıplamasam. Hoş. Aa. Oha burası imkansız. Arkadaşlar bura imkansız.
He? He?
Burayı hemen geçiyoruz. Abi geçme var ya, geçme. Arkadaşlar arkası gerçekten çok sesli. Tamam.
Ki arkadaşlar bu arada Roblox açılsın derseniz kanala beğenip abone olabilirsiniz.
Ha. E geçmedi. Burası imkansız arkadaşlar. Oo. O imkansız arkadaşlar burası.
Ben de kendi tabletimden deneyeceğim. Annem telefonu verse denerim.
Oha. Reklam molası. Çok karanlık şu an. Güneşten gözükmüyor bile. Heh tamam ya. Anladım artık.
Daha çocuk yapamadı galiba.
Şöyle. Ay! Arkadaşlar çok zor. Buraya da geçeceğim. İnşallah geçebilirim. Ah geçtim. Buraya verin. Heh. Şöyle. Arkadaşlar vallahi.
Şu an denizden gidiyoruz, yürüyerek oynuyoruz şu an Roblox'u.
<laughs> Evet, saattir Roblox. Yürüyerek Roblox oynanmıyormuş. Onu anladım.
Yeni oyun buldum. Sahte Roblox.
Arkadaşlar başta, başta dediğim gibi <laughs> yürüyerek oynamak ne zor.
Hem yürüyorsun hem oynuyorsun.
Aynen.
Hayır. Altın. Altın Robux mu sayılıyor acaba?
Ama bence Roblox'tan en iyi oyun Brookhaven.
Brookhaven ne o? Brookhaven.
Bu Brookhaven değil ki.
Brookhaven, Brookhaven. Bence en iyi oyun Doors ya.
Brookhaven
Doors daha, Doors daha güzel bence.
mu?
Bu nere? Allah. Arkadaşlar biraz bekleyin, oynayamıyorum ben şu anda. Hareketli. Hayır, önden de gidemeyeceğim. Anahtar annemde olduğu için. Oh! Hayır! Parkur abi. Abi full hiç durmadan geçeceğim. Hiç.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Arkadaşlar <laughs> telefona daldım. Başka bir yere gidiyorum. Aa, en sevdiğim. En sevdiğim yerde bile reklam var. Arkadaşlar kanalımıza kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Ve yorumlara Roblox açılsın yazın.
Evet. Ben ağaca doğru gidiyorum lan. Video çekerken en sevdiğim yer burası benim.
Hayır.
Ee, lan. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Abi ne oluyor ya? Bekleyin.
Sayfadan çıktı. Aa, açıldı.
Heh. <laughs> Bekleyin arkadaşlar.
Bir altı saniye.
Yanlışlıkla oyundan çıktım.
Yine hep reklamlar çıkıyor.
Reklamdan başka bir şey çıkmıyor. Merak etmeyin, baştan baş.
Ana biz bu evi beğenmemiş miydik? Bunlar da boşuna bari. Ulan sana güvenmiyor ki.
Oha, çok hızlı gidiyor.
Nerede?
Bak yine ne oldu ya? Bir şey. Arkadaşlar biraz beklemeniz lazım sanırım.
Yine mi çıktı sayfa?
Ay yine sayfa çıktı.
Sayfa kendiliğinden çıktı.
Abi ne oluyor? Ay ya. Arkadaşlar arabaya geçeyim, düzelteceğim. Heh, araba bu. Abi. Arkadaşlar böyle kalmak kalmam kalması lazım. Yapamıyorum vallahi.
Şimdi arabada oynarız.
<laughs> Aynen araba. Araba güzel. Şimdi
Arabada oynamak daha güzel.
şöyle düzeltmeyi deneyeceğim.
Ekin topu da verir misin? Top mu? Abi çekmiyor. Elindekini ver. Ya, yok, e, yok. Onu da ver.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar maalesef düzeltemiyorum. Böyle kalması lazım.
Oo, ben
Bekle. Ha düzelttim.
stat.
Camdaki şey kalmak zor.
Sen neden o kadar yüksek koşuyorsun?
Hayır.
Ya tövbe.
Abi ben şuradaki parayı alacağım diye düğmeye basılıyor mu? <laughs>
Bunda para bonus diye mi geçiyor ben anlamadım. Aha. Aha. Aha gidiyor. Aha geçti. Çok güzel.
En son burada kalmıştım. Neyse ya, paraya odaklanmayacağım şimdi.
Oy, oyna bence. Parayı hiç odaklanma. Aşağısı falan mı?
Arkadaşlar başta da dediğimiz gibi oyunu oynamak istiyorsanız Google'a girip şuradaki şeye bakacağım diye
Lan yine mi aynı? Oha yine ben.
sıkıntı yok, geçelim. Hayır, zıplama tuşuna basmadım. Abi bekle sen.
Ya sen arabaya mı gidiyorsun?
Ben arkaya Arkadaşlar vallahi kolay <coughs> kolay da ben mi sanırım. Vallahi ya. Ay, oh.
Hadi oy parayı sonunda aldım.
Oh göremedim abi. Ekran kapandı. Şimdi şöyle gideyim. Hı.
Ne diyordum? Heh. Oyunu yan Google'a Yandex Roblox yaz. Yandex Roblox yazın Google'a.
Dedi sen
En üstteki siteye tıklayın.
Adam dedi bir şey alınacakmış onu. Arabada arabada
Bu neymiş?
Buraya.
Aa! Bu ne ara geldi?
Bir de oradan da çıkıyor. Hadi hadi bas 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 bas. Sonunda çıktık. Bas. Lan ne oluyor? Lan bastık ya.
Ee, bastım.
Parayı da al. Ee, ne olacak şimdi? Polis
Para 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 para. Koş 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 koş.
O da çıkıyor.
Ah!
Buradan geliyor. Burada hiç polis yok. Hadi hadi hadi.
Ah, bura açılmış.
Hmm. Hadi koş koş koş.
Bu ne?
Lan ne? En şey gelmiyor.
Geliyor mu polis?
Buraya kadar gelmiyor. Ay oh şu.
Arkadaşlar resmen Roblox'taki oyunların aynı.
Aa. Ha, tekrardan. Neyse. Sıfır. Tam sıkıntı yok derken.
<laughs> Sıkıntı yok değil.
Oo.
Oha. Hile buldum.
Oo.
Şuradaki kapıyı açacağım.
Merdivenin direğinden tırmanıyor.
Merhaba. Oh, ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Merhaba arkadaşlar. Oh, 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 oh.
Parayı parayı hala çalıyorsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar arkada konuşan ses kim diyorsanız Ekin arkadaşım. Parayı alacaktım. Şuradan şuraya zıplar mıyım?
Zıplayamaz.
Ya itiyor ama o beni. İttiği için zıplayamam. Yukarıda da koş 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 koş.
Tamam.
Aldım mı parayı?
Aldım.
Daha ne kadar yukarı çıkacağım? İki saattir yukarı çıkıyorum.
Aa, bu ne? Çok zor.
Ay arkadaşlar bu arada siz yokken siz videoyu açmadan önce de biz bir, ben birkaç bölüm geçtim.
Çok zor.
Bisikletli oyun vardı.
Bisikletli oyunda. <laughs> İşte bisiklet oyunu. Birazdan o oyunu da göstereceğim. Bu oyun sonsuz mu ya? Bitmiyor.
Galiba. Hiç üstte şey de yazmıyor. Bitiş, varış yeri neresi?
Vallahi. Of, of, of. Düşüyordum. Arkadan garip sesler geliyorsa arabadayız.
Oluyor. O şeylere basınca mı acaba oluyor?
Hani araba sürer.
Ha. Bak, ha buna bas. Hep buna basmışım ben. Ben şuraya bir atlayış. Of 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 of.
Atladın mı? Bastın mı ona?
Düşersem ta alt bölüme gideceğim. E ben buradan zıplarım ki. <laughs> Bunu da açarsam.
Oğlum gel gel denizde
Tamam. Tamam. Hepsini açtım o zaman. Ölmek daha mantıklıydı oraya gitmek yerine. Checkpoint'im var zaten. Aldım şunlara. Bu oyun bitmiyor mu? Bir sonraki oyunu bir sonraki videoda mı yapsak? Kapasitesi yetmeyebilir telefonun. Burada ne var? Para var. Bu ne? Oh, Minecraft'taki lav değil mi lan?
Ana.
Minecraft'taki lavı almışlar. Abi nasıl bir şey bu ya? Kafam... Abi her... Nasıl bir nasıl bir illüzyon verdiniz? Adamlar nasıl bir illüzyon verdiyse.
Ayvalarda ne kadar çok bu sene kış yeni olacak değil mi?
Evet. Bu taraf ayva, bu taraf
Ağır olacak.
Bu illüzyonlu yerden çıkmam.
mandalina almış. Sol tarafta mandalina.
Niye reklam molası diye bir şey var abi bu oyun?
Belki de ayva
Galiba sanki biz yoruluyoruz diye.
<laughs> Reklam yorulma. Merdivene ters çıkmak ne? Oraya koyacaksınız işte. Bastım mı ben? E ne oldu şimdi yani?
Gidiyordu bak.
Sen çevir.
Şurada altı.
Oh oh oh.
Roblox'un da yazmıyor. O da Roblox mudur nedir? Aa altı oldu.
Vallahi.
Lan burayı biz geçmedik mi?
Yok, bura öbür yer. Ah!
Ana.
Burayı ben gerçek Roblox'ta da oynamıştım. Çok zor. Ama artık pro oldum biraz daha. Artık yapabilirim burayı. Oha, üçüncü yerde mi vardı? Roblox'taki oyunu. Aa! Roblox'taki oyunun aynısını yapmışlar adamlar. Koridor ambulansı.
Dört mü oldu?
yirmi dakikalık video oldu vallahi. Daha ne kadar devam edeceğiz?
Ana.
Bas. Bastım mı?
Bastınız. Lan?
Zamanlama mı var?
Galiba. Aa, bir atlasana orada. Çok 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 çok. Çok. Adam atladı.
Oh, oh.
Tam atladı, o şey gitti. Tam gitti.
Oh, oh, oh. Oh.
Ana.
En zor yere geldim.
Ana.
Bura çok zor. Kendimi bırak. Niye reklam arası? Biz yoruluyor musun? Abi, ama Dropper oynasam daha iyiydi hocam yani. Bu ne? Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Oyun bug'a girdi.
Aşağı düş. Oyun ikide bir bug'a giriyor.
Oyun bug'a girdi.
Ben en iyisi bu Yandex Roblox'u tabletimde. Ama Wi-Fi'ni çekmesi lazım. Yoksa Google'da açılmaz.
Şu an ışıklardayız.
Yine aynı yere mi geldin?
Evet ya. Yine aynı.
Ha, bu aşçı aşçı.
Aa evet. Aşçı.
Ne kadar uzun video oldu yalnız.
Lan oralara
Bak bunu baga sokacağım.
nasıl nasıl sokacağım?
Sokamadım.
O altın mı? Aa yok masaymış.
<laughs>
Allah
Baga girmiyor.
Bu polis hiç baka girmiyor.
Ah!
Lan nereye geldi?
Gel hadi buraya gel.
Ee gelmiyor.
Buradayız, buradayız.
Ha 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 ha.
<laughs> Gelemiyor ki.
Ha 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 ha.
En sevdiğim kısım.
Ha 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 ha. Neresi burası?
Bura.
He anladım.
Koş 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 koş. Bun.
Uş.
Lan. Koş.
Ee, altın mı?
Arkadaşlar yakında çekebilirsem facecam'li videolarda çekeceğim. Sabah Minecraft videosu attım demiştim ama sabah Brawl Stars videosu attım, ne Minecraft'ı. Roblox'ta şey değiştirebiliyorduk görüşü. Burada değiştirebiliyoruz. Oh, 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 oh.
Değil mi? Gözünden de görebiliyorum.
Ah! Noob muyum ben? Deta burada başlatıyor beni. Ben Dropper'da fena proyum.
Oy. Bak.
Ya zıplamadı.
Ar- Arkadaşlar bu arada bir tane hayranımız var. Denizdeyken bir çocuk geldi. Dedi ki bu Roblox'u nasıl açtınız dedi.
V P N'le açabilirsiniz Roblox'u bu arada.
He.
Ben denedim ama açılmıyor asla.
Çocuk, çocuk öyle mi dedi?
Çocuk.
Çocuk değil lan, benden büyüktü. iki bin dokuz doğumlu falan.
Burası değil mi? Amcanın yeri burası mıymış?
Babam hep buraya geldi. Geldik şu an. Sen devam edecek mi videoya?
Evet. Ben videoya devam edeceğim.
Kim bilir kaç videoluk olacak. Akşam izleriz bu videoyu.
Yükleyince isteyeceğim. Oha lan. Arkadaşlar biraz beklemeniz lazım.
Arkadaşlar bu arada beni bir dahaki YouTube videolarında göremeyeceksiniz. Çünkü biz pazar günü gidiyoruz. Çınarlardan sonra gidiyoruz buradan.
Ancak bir sene sonra falan görebiliriz.
Evet. Ancak bir sene sonraki YouTube videosuna çıkabiliriz. Ancak beni bir sene sonra görebilir.
Ne oldu? Ay, oyunda hata. Neyse arkadaşlar, bu oyun sanırım bitmeyecek. Görüşürüz. Bay bay.